Direne direne kazanacağız. Bursa Anadolu Lisesi mezunlarından tüm öğrenci arkadaşlarımıza, haksızlığa ses çıkaran tüm gençlere, direnmeye devam eden herkese selam olsun. Bugün burada eğitim sistemimize yapılan darbeye ve öğretmenlerimize yapılan haksızlığa karşı sesimizi yükseltmek için toplandık. Bugün burada öğrenci arkadaşlarımız da yanımızda olacaktı. Ancak dün akşam okul idaresinin aldığı apar topar bir kararla 9, 10, 11. sınıfların tamamı apar topar bir şekilde geziye götürüldüler ve okul çıkışında geri okula döndürülmediler. Sırf bu etkinliğe katılamasınlar diye. 12. sınıflarda okul çıkışı saatinden daha geç bir saatte bitecek denemeye tabi tutuldular. Yani öğrenci arkadaşlarımızın aramızda olması okul idaresi tarafından engellendi. Bir kez daha gördük ki ülkemizde adaletsiz uygulamalar her yerde baş gösteriyor. Biz bugün burada sadece bir okulun değil, bir geleneğin, bir kültürün, yıllara dayanan bir emeğin sesi olmak için, adil ve liyakatli atamalar için buradayız. Bizler Bursa Anadolu Lisesi'nin farklı dönemlerinden mezunları olarak ülkenin dört bir yanında benzerlerini gördüğümüz adaletsizliklere okulumuzda da tanıklık ediyoruz. Son yıllarda proje okul adı altında yürütülen uygulamalarla köklü liselerimizin eğitim anlayışı ve kurumsal hafızası hedef alınıyor. Yıllarını öğrencilerine adamış, nitelikli, ilkesel duruş sergileyen öğretmenler hiçbir objektif kritere dayanmayan kararlarla görevlerinden uzaklaştırılıyor. Yerlerine liyakat değil, sadakat gözetilerek atamalar yapılıyor.
Okulun kimliğini belirleyen yalnızca binaları değil, ona ruh veren öğretmenleridir. Bizleri bugün hayata karşı dik durabilen, sorgulayan, üreten bireyler olarak yetiştiren o öğretmenlerdir. Bursa Anadolu Lisesi'nin yarım asrı aşan tarihi boyunca biriktirdiği çağdaş, laik ve özgürlükçü değerler, öğretmenlerimizin emeği ve öğrencilerin iradesiyle yoğrulmuştur. Bugün bu değerlere sahip çıkmak yalnızca bir borç değil, aynı zamanda bir görevdir. Biz mezunlar olarak sessiz kalmayacağız.
11.30'da dayanışma standımızı kurduk. Arkadaşlarımıza kurabiye ikram ettik, çay ikram ettik, kahve ikram ettik. Saat 1'de tam basın açıklaması saat 1'de öğle arasına denk geliyordu. Öyle bir şey yaptılar ki artık hukuksuzluğun, artık kanunsuzluğun zirvesini yaşattılar bize. Arkadaşlarımızın bahçede rahatça dolaşmasını dahi engellediler. Öğrencileri ön kapıya yaklaştırmadılar. İçeride arkadaşlarımıza faşist grupları saldırttılar. Kolundan kaldırıp hakaret ettirdiler. Bu hakaret eden kişi Müdürle el sıkışıp hakaret etmeye devam etti. Arkadaşlarımıza saldırmaya devam etti. Biz bunu Bursa Erkek Lisesi müdürüne söylediğimizde, kapının önünde konuşmaya gittiğimizde bize dedi ki olabilir dedi. Olabilir öyle ufak tefek şeyler dedi. Şiddete olabilir dediler arkadaşlar. Artık o kadar güvencelerini almışlar. Arkasına iktidara yaslamışlar. Bu kadar hukuksuzluk yapıyorlar. Şiddeti asla olabilirlerle normalleştirmeyeceğiz.
Anayasal hakların kullanılmasına duyduğunuz tahammülsüzlüktür. Bursa Anadolu Lisesi Okul İdaresi yaptıkları tasfiye sonucunda öğrencileri gerçekleri duymasından o kadar çok korkmuştur ki öğrencileri okuldan uzaklaştırmak için önce kitap fuarının giriş saatini 14.30'a almış, sonra da velilerin büyük çoğunluğundan izin belgesi dahi almadan apar topar tüm okulu kitap fuarı bahanesiyle boşaltmış, izinsiz gezi düzenlemiştir. Üstelik bu öğrencilerin büyük çoğunluğunun da kitap fuarına güvenli bir şekilde ulaşmalarını sağlamak yerine onları okuldan dışarıya göndermiş, toplu taşıma araçlarıyla kitap fuarına ulaşmalarını istemiştir. Yurttaşların ve öğrencilerin anayasal haklarına saldıran bu okul yönetimi hakkında gerekli hukuki işlemleri başlatacağız. Bu tasfiye operasyonunun arkasında her kim varsa her biriyle yargı önünde hesaplaşacağız. Eğitim İş Bursa Şubesi olarak öğretmenlerimize olduğu gibi öğrencilerimize de sonuna kadar sahip çıkacağız. Korkmayın gençler, çekinmeyin gençler. Asıl korkması gerekenler bu tasfiyeleri yapanlardır. Asıl korkması gerekenler açıklamasını bile yapamadıkları bu operasyonların arkasındaki kişilerdir. İşte asıl korkması gerekenleri görüyoruz. Sizin gerçekleri duymanızdan korkarak kanunsuz bir şekilde gezi düzenleyenler, veli izin belgesi almayanlar asıl korkması gerekenlerdir.
Arkadaşlar, korkmayan, yılmayan, sinmeyen gençlere selam olsun. Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki hukuksuz bir atama yapan Milli Eğitim Bakanı 3 gün önce bir açıklama yaptı. Gördük. Dalga geçer gibi, sayı saymayı bilmiyor gibi 40 yıl bir öğretmen bir okulda mı kalacak diyor. Ya bakan, sayı saymayı da mı bilmiyorsun? Hangi okulda hangi öğretmen 40 yıl çalışıyormuş? Bizim derdimiz o değil arkadaşlar. Bizim öğretmenlerimizin derdi, şu andaki genç arkadaşlarımızın derdi, öğretmenlerimiz neden gidiyor değil. Öğretmenlerimize yapılan bu atamanın hukuksuz, adaletsiz, herhangi bir kritere dayanmadan yapılmış olmasınadır. Elbette ki bizler kamu çalışanlarıyız, kamu emekçisiyiz. Nerede, ne zaman, ne kadar çalışacağımızı biliriz.
Belli bir sıralama açıklanır. O sıralama dahilinde arkadaşlarımız tayin ister. Puanı yetmiyorsa not fazlası durumuna düşer, başka yere gider. Bu olağan akıştır. Ama okullarda listeler hazırlayarak, yandaş sendikalar listeler hazırlayarak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne göndereceksin. Onlar orada ince bir çalışma yapacak, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderecek. İl Milli Eğitim Müdürlüğü de orada yine kafasına göre bir çalışma yapıp bakanlığa gönderecek. Sonra proje okullarının bakan yetkisiyle yaptığı atama diyeceksiniz. Yine burada da Bursa Anadolu Lisesi'nde de okul müdürü biraz önce arkadaşım söyledi. Öğrencileri güvensiz bir şekilde sadece öğrenciler çıkışta buradaki bu etkinliğe katılamasın, görmesin diye öğrencileri başka bir etkinliğe gönderiyor. Üstelik de güvensiz bir şekilde gönderiyor. Bunların hesabı sorulmayacak mı sanıyorsunuz? Bunca öğretmenin hakkını yediniz. Haktan, adaletten bahsedersiniz yeri geldiğinde. Bunların hesabı, bunların hakkı sorulmayacak mı sanıyorsunuz? Son olarak genç arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Asla korkmayın, her zaman yanınızdayız. Hukuksuzluk tabii ki yapmayın. Ama karşılaştığınız her türlü hukuksuzluk karşısında yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyoruz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.